Hop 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 kızım be, önünüze baksanıza biraz.
Aa, Maki konuştu.
Bir maymun olarak konuştuğun halde biz seni yadırgamıyoruz ama.
Yatağa enlemesine de sığabilen biri için maşallah çenen çok iyi çalışıyor.
Bak kızım, okulda yeniyim diye fazla üstüne gelmiyorum, sinirlendirme beni.
Ödüm patladı.
Biraz daha konuşmaya devam edersen ödünün yanında gözün de patlayacak ona göre.
Bana vurabilmen için önce sandalyeye çıkman lazım.
Günaydın çocuklar. Ha. İsterseniz içinizden söyleyin. Hatta zahmet olmasa kağıda yazıp öyle verin. Okul gençlerin sesinin en gür çıktığı yerdir efendiler. Günaydın çocuklar. Sağ ol. İşte böyle. Otur. Bu Mine ile Hale nerede?
Grip olmuşlar hocam. Bir hafta raporlular.
E, Rıza ile Müge de yok.
Onlar da hastaymış öğretmenim.
Arif de mi üşüttü?
Ee, hayır öğretmenim, e, tam tersi. E, Arif, e, Arif'e ateş bastı, ateş, ateş. <laughs>
Demek ki durum vahim. Sınıfın yarısı üşüttüğü için gelmedi. Gelenler zaten üşütük. Demek ki evde kimse kalmadı ha?
Camları açalım da biraz sıcak hava girsin hocam.
Evet hocam, sınıf daha soğuk.
Hoca camide, hoca camide. Çabuk kağıtlarınızı çıkarın.
Öğretmenim gene mi yazılı?
Hayır, hep beraber yelpaze yapacağız kağıtlardan serinleyelim diye.
Ama öğretmenim hava zaten çok soğuk. Yazarken ellerimiz donar öğretmenim.
Çabuk kağıtlar çıksın diyorum. Kağıtları çıkaracaksınız ki uçak yapacağız, birbirimize atacağız, ısınacağız. Çabuk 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 diyorum. Hadi çabuk çabuk yapın, çabuk çabuk yapın hadi. Hadi hazırsa başlayın. Atın birbirinize, atın birbirinize. Hadi. Öğretmeni atılmaz, öğretmeni atılmaz. Öğretmene uçak atılmaz. Allah.